Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün Roblox oynayacağız. Bir kere daha Roblox videosu çektiydim. Arkadaşımla orada ses gelmemişti. O yüzden sildim galiba o videoyu. Bilmiyorum. Neyse hadi oyuna geçelim. Bugün günlerden pazartesi de. Okula gitmedim, hastaydım çünkü. Şu anda hala boğazım ağrıyor. Bugün de beden vardı, şanssız gün ya. Neyse hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Düşüyorum ya ufak şeylerden. Hadi. Yeah. Buradan böyle çıkacağım. Çıktım. Bu da güzel gibi görünüyor aslında da. Bilmiyorum. O ölecektim. Oh, geçtim. Burada ne yapacağız lan? Ha, böyle. Bu ne lan? Git dayı, ben bunu yapmam. Ne diyor oğlum, ben bunu yapmam. Hadi geçelim. Oh, geçtim. Ya dayı başka bir yol yok mu ya? Ya ben buradan geçmem ya. Heh, geçtim lan. Koş koş koş. Koş koş koş. Nane gittik biz. Nane yediğimizin kanıtı işte. Oha lan geçtim. Ben burayı hiç geçemiyordum. Yeşildeyim lan. Ya hayır ya. Yapma ya. Ya burası çok zor ya. Dayı net öleceğim ben buradan ya. Lan. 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 Lan düşeceğim. Lan. Lan al işte ya. Nereye düştüm ya? Ulan çok zor ya. Neyse devam edelim. Ama yeni diyor. Hop geçtim. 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 Yine geldik o mistik yere. Yapma dayı ya. Ben buraya geçemiyorum ya. Hmm, atladım. Zaten süre bitti, bekle azıcık. Ölüm lan, öldüm.
Diğer parkura geçtik. İnşallah güzel bir parkurdur. İlk ben gidiyorum lan oğlum, ilk ben gidiyordum ya. Oğlum ya. Ulan ya. Ya dayı zıplama da geçeyim ya. Bu arada arkadaşlar herkes yazıyor velet velet diye. on yaşında falan falan. Ama ben on iki yaşındayım. Söyleyeyim şimdi. Dalga geçmeyin. O geçtim. R C D C D C D. Şurayı neden yapmışlar ki ben şimdi anlamadım. O ne lan? Dayı koş dayı. Dayı bırak. Ama bu ne? Hopla hopla. Dayı geldin mi dayı ya? Yapma ya oğlum ya. Neyse geri geçmeye çalışacağım. <clears throat> Hadi geçelim. Burası nasıl bir yer lan? Geçtiydim lan ben burayı. Ben şurayı anlamadım. Lazere değecektim. Aha. Bu ne lan? Oha ya bir git. Lan. Dayı yapma. Burada kaldığımı söyleme. Azıcık sallasam olmuyor mu ya? Ananı. Dayı ben böyle işin ta ya. Yedek hesap değil. Hadi geçelim. Bu video bilmem kaç dakikalık olacak. O yüzden tırt. Sen kimsin yedek? Ananı ya yapma. Şu yedek hesap hep karşıma çıkıp duruyor. Ona odaklanıyorum ben de. Şu ne lan? Biliyorum duvar yapıyordu. Oğlum bu ne lan? Ya bir git oğlum ya. Dişim ağrıyor.
Allah gibi ısırmış ya. Hopla. Abi deniz yarasınız. Yes. Alıcı kulu kulu kulu. Oha. Ne diyor oğlum, ben bunu alırım. Oha lan. Ya bir git oğlum, ne kazandım oğlum ben. Ananı. Kanca geç. Kanca istemiyorum. Zıp. Aldım işte bir şey. Hadi devam edelim. Ya gitti ya. Dayı ben aa varmış lan. Bir deniz yarasınız. Beleş aldığım şeye bak. Bele lan para mı vermişim lan ben buna? Ya bir git, parayla mı aldım ya? Bu daha çoktu lan. Neyse. Çok param var zaten. Para lazım çok. Neyse şu oyundan çıkalım. Başka bir oyuna gidelim. Nereye girsek? Ormanda doksan dokuz gece çok sürer. Onun için kırılma noktası. Çok severim. Ne oluyor lan? Hadi. Bu ne? Bakayım envanterimde neler var? Silah kostümleri. Oğlum envanter diyorum. Turuncu var, yeşil var. Turuncuyu seçmişim. Envanter. Sarı var. Sarı lazım, çok sarı lazım. Kardeş bende de sarı var. Al sana bombe. Birisine takas mı yapsın? Aman oyun başlasın sonra yapayım. Şimdi oyun başlar. Para lazım, çok para lazım. Oyna bay oyun. Ya hiç sevmiyorum ben bu oyunu ya. Hiç ama hiç sevmiyorum o kadar ya. Şimdi lan bıçak. Dayı benim. Hayır gelme. Bana verecekti. Play A S bana verme. Bıçak onda. Lan bana niye verdin? Yeah, ona verdim. Aha. Az dayı. Gelme. Git.
Gelme. Yes. Vardım, kusura bakmayın. Ya yine ben de ya. Dayı sen al ya bıçağı. Dayı benden al. Dayı öldüm ya. Ya bıçak atmayı denedim ya. Ee, takas. Kim oynar? Kim oyunda değil. Elinka. Ticaret gönderdim. Turuncu bıçağa karşı kabul et. Turuncu bıçak aldım. Yeşili verdim. Envanter. Bıçak kaplama turuncu. O turuncuyla turuncu çok iyi oldu lan. Sonra ticaret. Most. James, ben de sana sarı vereyim. James kabul et. Etmez ki iptal. Düşme. Bana oy verme. Kimde kim kalktı lan? Ben ne? Ay şu çocuk çıkmış. Lan oğlum ölme ya. Şimdi başka oyuna geçelim. Hangi? Yine, yine Cehennem Kulesi'ne gidelim. Bu güzel oyun. Hem de çok güzel oyun. Bundan ayrılmıyorum. Bekle. Hapşuracağım. Ha, baba Piro bana katıldı. Ha, baba Robert. Ev ev. Çık, çık. Ya ölme, ölme amına, ölme amına. Tövbe tövbe, tövbe tövbe, tövbe tövbe. Üzüleceksin ah işte o kadar. O baba Piro ne yapıyorsun sen burada?
No, no, no. Ya oğlum şaşırdım ya. Bu nasıl parkurdur ya? Aa. Para lazım. Çok para lazım. Simit hızlıca para lazım. Dayı ben şuraya bineceğim. Tam ikiden vuracağım herifleri. O yüzden canım çok para lazım da. Ya atlayamadım ya. O zaman burada kapatalım hadi. Şş, nerede kapatsak? Direkt. Bak şurası güzel. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.